Evet hocam, böyle bakalım. Evet.
İstanbul'da olduğumuz için paslanıyoruz tabii. Şimdi yeni yeni alışacağız tekrardan. Bir kere hem okuduğum, ilkokulu okuduğum okul olması nedeniyle hem de isminden dolayı Atatürk İlköğretim Okulu olduğundan dolayı benim en sevdiğim okullarımdan biridir. Böylesine güzel bir gece tertip ettiğiniz için ve bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Benim için ortaokulda bir yarışma vardı. Resim yarışması. Ben orada şu sloganla e, yarışmaya katılmıştım. Bir Türkiye haritasını öğrenci, beyaz yakalı ilkokul öğrencileri resmiyle oluşturmuştum. Ve altına şöyle yazmıştım, unutmuyorum, o da yer etmiş demek ki. Öğretmenlerin temelini oluşturduğu Türkiye'miz, ülkemiz diye. Sizlerin yetiştirdiği öğrenciler bu ülkenin geleceği, istikbali. Ve hepinize çok minnettarım. Kendi beni yetiştiren öğretmenlerim de başta olmak üzere. Çünkü Cumhuriyet ilkeleriyle ve Atatürk'ümüzün ilkeleriyle bu vatana, millete evlat yetiştiriyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yapmayı pek beceremem ama tabii ben annemin karnından belediye başkanı olarak doğmadım veya öğrenerek doğmadım. Geldiğimizde bana en fazla yardımcı olan kişilerden bir tanesiydi, hiç unutmuyorum. Nasıl yapacağız, nerede duracağız, işte kimleri